Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Mentosumuzu ve kolamızı hazırladık.
Coca-Cola.
Ve hemen Mentosumuzu kolamızın içine atacağız. Ve şöyle göstereyim.
Versene bir tane. Bir tane. Ver. Ver.
Alın. <laughs>
Ne? Abi bir tanesi.
Metin yerde ne kadar mikrop var.
Bir tane sen at, bir tane ben atayım.
Hmm, güzel naneli.
Ha?
Ve ben de beğeniyorum.
Dur.
Şimdi açalım.
Dur. Ay.
Dikkat edelim, asitli. Ay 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 asit.
Ya bir şey olmaz.
Ay, çok kötü ses çıkıyor.
Ama çıkmıyor ses çıktı halde.
Heh, açalım.
Dur bir tane.
Yolda gelirken kardeşim çalkaladı.
Ne?
Umarım asidi gitmemiştir. Şimdi Metin. Bir tane sen al, bir tane ben atacağım. Aynı anda atacağız.
Ha.
Ve kaçacağız. Önce şey yapalım. Şunu al. Bir tane kalsın, ben ağzıma atarım. Şöyle hepsini al. İçinde bir tane kaldı. Bak dikkatlice hepsini şöyle at.
Dur.
Tamam mı? Ben korkuyorum şimdi.
Ya abi birkaç tane sen al. Dört tane sen al.
Hayır. Hayır hayır hayır. Ben iki tane atacağım.
<laughs> Dur.
Tamam.
İlk önce ben, seninki az. Dur.
Hadi.
Dur. Dur.
Hadi Metin.
Dur. Dur.
Üç, iki, bir.
<laughs>
İşte volkanik deneyimiz. Dur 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 Metin dur.
Oh.
Çok güzel akıyor. Tüm kolayı bitirdik. Yapma. Yapma yapma. Allah'ım. Hadi kola gölü. Metin istiyorsan onu da öpüp iç. Mentoslarımız dipte gözüküyor arkadaşlar. Şöyle dipten. Ama güzel bir şey oldu he.
Dur. Bir dakika.
Hocanız sizden volkan deneyi isterse bunu yapabilirsiniz.
<laughs> Bir tane daha kaldı.
İğrençsin Metin ya.
Yok lan Fatma.
Hocanız sizden volkan deneyi isterse bunu yapabilirsiniz. Metin iğrenç.
Mentosu çok kötü oldu.
Ve arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Metin.
<laughs>
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Yapma Metin. Hoşça kalın. <laughs> Ayakların yapış yapış olacak.